Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler, Cihangirli heceler. Elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşa kabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo, Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o ç. Yeah. Bu gece bu gece ah. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde? Bebeler, bebeler. Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototune'u ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları, istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın, basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer, polisten değil siz benden kaçın. Run ey ey ey, kraldan kaçın. Ey sülalen için hıdıdı hıdıdı al bitch.
Tatlı mı crazy mi sana ne yar? Altımda vincim, kaldırın çöpleri, başka işim mi yok, uğraş susardı kıskanç crazy. Oldum da Vinci, siz dersen Mona Lisa. Koyarım viski yolunuza, izlerim geçip köşeme. Çabala boş yere boş yere. Yanımda kaza takılır veririm poza. Çocuklar tripte hep menopoza. Geçeriz dalga onlar hep yosma, modumu bozma. Elanur beladı selamdır devam moruk, yine yaparız selam bu. Taklitlerinden sakın, başlattım yeni akım. Twitch benim işim. Genişledi ekip, geviş getirmedik. Yeni gelin seni. Açarsın oranı buranı. Kimsenin umunda olmadı. Prim peşindesin koş. Yetişmek epey zaman alır. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne lan? Elanur bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne lan? Elanur bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne lan? Elanur bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne lan? Elanur bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Derdin ne senin, bela mı istiyorsun, bela mı bela ya? Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela ya. Derdin ne senin, bela mı istiyorsun, bela mı bela ya? Twitch'te bela vardır onun adı Ela ey. Tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne lan? Elanur bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne lan? Elanur bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Sana ne lan? Sana ne lan?
Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, DJ kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, Akıllara sen devam.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an ve an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Ben susmam devam. Herkes kan revan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Versüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır tipim havalı. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Konuşulur rap ileri geri geri. Kelimeni sana geri verir Fero. Bilineli baba gibi serin kanım. Bu gece de bana geliverin canım. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin. Oh. Sıcak oldu dedi gibi Nelly. So hot. Spotify'de açar Eminem'i. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban. Seviyorum Henisili minibar. Minibar. Türkçe rapte yeni nesil biri var. Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal. Dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Ki çalacağız koku eselesi iltifat. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak. Dedim bakacağım paso bana sarcan. Yok ya. Kardeşime dedim kurtar beni Berkcan. Geldi aldı beni arka fonda derman. Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır tipim havalı. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım.
Yo, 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 yo. Я пора, добро пожаловать в дом. Лапу давай разгоним в нем. Храпы бетоны в унисон. Трап по районе спит, но курит и не говорит.
Дикого ты не буди, ведь на районе каждый бандит сидит и помнит это мотив. За косяки же надо платить, убитый вряд ли будет убит. Не номинированный эрудит копает формулы или же спит. Пойду намешаю кофе вновь, города я одна любовь. Вечером покуролесим, а сатана набирает весе. А пока что перелеты, клипы, треки, шмотки.